Yani olabilir mi bu?
Ya öyle olsa Hazar'la ortak olduğunu saklardı ama yapmadı. Ya peki neden aşık rolü oynuyor? Neden bunlar ya? Of!
Belki başka bir açıklaması vardır.
Açıklaması basit. Birileri çocuğumu doğurmamı istemiyor. Belki Hazar saldı o adamı üstüme. Belki de karısı.
Burcu, bunları Hazar'la konuş. Bir an önce anlat ona.
Ya bunları planlayan Hazar'sa?
Yusuf meselesine karışmayacaksın. Artık onu korumanı, kollamanı, ikisini birleştirmeye çalışmanı istemiyorum. Buraya kadardı. Biz gerekeni yaptık.
İnanılmaz bir şey. Sözde bey olan babam. O bile senin tarzında emir cümlesi kurmadı.
Ya çok suskunsun ya da susmayı bilmiyorsun.
Yeterince sustum ben.
Nasıl yapıyorsun? Her defasında tepeme attırmayı nasıl başarıyorsun anlamıyorum. Peki, bildiğin gibi devam et. Ama sonunda ben seni hizaya getireceğim.
Hatamı kabul ettim, özür diledim. Yusuf'u görüp döneceğiz işte. Hala niye üstüme geliyorsun? Tamam, karışmayacağım onların işine. Nereye gitti peki, sormadın mı?
Sordum ama söylemedi. Pek keyifsizdi çocuk. Gece boyu da ağzını bıçak açmadı.
Üzülme Zilan. Biz üstümüze düşeni yaptık. Belki böylesi daha iyidir.
Ticaret sicili temiz. Yok yok abicim, adamla ilgili en ufak bir şey yok. Ya Neşe kusura bakma, senin bilgisayarı da işgal ettik ama.
Ne araştırıyorsun sen?
Vedat Şerbetçi isminde bir iş adamını.
Şu Kıbrıslı iş adamı değil mi?
Evet. Acaba Kıbrıs gazetelerine mi baksam?
Özellikle magazin sayfalarına.
Evet.
İlker Barış. Ben Civan. Ne çabuk unutulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Senden bir şey isteyeceğim. Bir ara bir mafya dosyası hazırlamıştın ya. Şu ismi araştırabilir misin?
İş adamı Vedat Şerbetçi.
Uğraşmayacaklar. Onlara büyük poşetler dağıtacağız. Kağıtları onun içine atacaklar. Sonra da siz gidip alacaksınız.
Biz nasıl yaparız Zilan o dediklerini?
Zilan, kolay iş değil. Organize olmak şart.
Zorsa zor, denemeden bilinir mi?
Elifçim, ne yapacaksın onları?
Tek derdi okul amcası. Bu sene de veremedim. Defter bulduğumu hep ayırır böyle.
Hazar, Elif'i biz okutsak ne dersin?
Aklımdakini okumuş gibisin. Ama annesine sormalı önce.
Ben Ayşe'yle konuşurum. Sen geç kaldın, git istersen.
Tamam. Hoşça kal güzel kız. Hoşça kal.
Ee Ayşe, ne diyorsun planıma?
Bilmem ki nasıl olacak.
Diğer toplayıcı arkadaşlarla da bir görüşelim. Bir de onların fikrini alalım, ne dersin?
Kabul etmedi Nizar Bey. Ben kendim giderim dedi.
Demek öyle dedi.
Hı hı.
Tamam. Sen çık, sekreteri gönder bana. İnat et bakalım Havzar. Ama burnunu sürteceğim senin. Hem boyundan büyük işlere gir hem de...
Buyurun Nizar Bey.
Her şey hazırlandı mı? Ne zaman gelecek bu adamlar?
Aradılar, Vedat Bey ve avukatları iki saate kadar burada olacaklar.
E bizim avukat?
O da gelmek üzere.
Hey, telefon bağlamayın bana.
Peki efendim.
Sizleri sokaktan kurtaracak bir yöntem bulmaya çalışıyoruz. Sağlığınız tehlikede, koşullarınız kötü. Bu şekilde çöplerden kağıt toplamanız doğru değil.
İşimiz bu. Ne demek istiyorsun sen kızım? Ne yapacağız peki?
Ne mi yapacağız? Kağıt çöpü olan şirketlerle, okullarla anlaşıp oralara büyük kağıt poşetleri bırakacağız.
Sonra da gidip onları alacağız öyle mi?
Aynen öyle.
Amma kolaymış ya. Gidişine kızım, dalga mı geçiyorsun sen bizimle? Hadi gidelim, yürüyün.
He, yürüyün yürüyün.
Ya durun bir dinleyin.
Olacak şey mi Zilan? Bu kılıkla onlar bizi kapısına bile yanaştırmaz.